Sevgi ya, sevgi hemen çek ya. Hemen çek ya. Her şeyi çek anasını satayım ya.
Böyle bir çarpayım. Bir kendime geleyim ayol lütfen.
Çırp bir yüzüne çırp.
Çırp çırp çırpın.
Açık abi.
Sen nereye gidiyorsun kız?
Oh.
Ay oh be.
Yogaya mı gidiyorsun?
Eda artık bende burası.
Aa. Tamam.
Sen nereye gidiyorsun? Yogaya mı gidiyorsun?
Tabii ki abi.
Ben ne bileyim sabah buldum getirdim sana.
Ay.
Ekip arkadaşlarım termosum kayboldu.
Su gibisi yok.
Hocanın şeyindeydi en son.
Oh kendime geldim ya.
Üstüne bir su iç.
Masasındaydı.
Lıkır lıkır.
Oh, üstü de kanlanmış.
Bir saniye. Hocanın masasındaydı. Rik var üstünde. Bilmiyorum o zaman.
Ay. Bir arın teşekkürler.
Maşallah.
Biri mi? Şeyi.
Temizlendi.